Ummak bulmaktır. İnsan şu koca kainatın en son ve en cemiyetli meyvesidir. Kabiliyetçe ve donanımca da yaratılmışların üstünüdür. Bu kadar mühim ve teçhizatlı varlıklar olmamıza rağmen kalbimiz zaman zaman isyana ve nisyana düşer, gönlümüz daralır ve ümidimiz azalır. Yaratılış olarak kusursuz olsak da manevi olarak zayıf ve kontrol isteyen bir varoluşumuz var. Kainat içerisinde her şeye, her an ihtiyacı olan ancak hiçbir şeyi elde etmeye gücü çatmayan, deyim yerindeyse birer zavallıyız. Ehline ve mevsimine bırakılmayan her işin ziyan olması gibi insan da duygularını yerinde ve zamanında yönlendirmezse güçsüz düşer, ümidi kırılır. Fark edildiği anda tedavi edilmesi gereken mühim bir hastalık olan ümitsizlik, her muradın önünde bir engel ve güzele ulaşmada dikenli bir yoldur. İnsan sevmeden, sevilmeden, korkmadan ya da mutlu olmadan yaşayabilir. Ölenler ancak ümitlerini kaybettiklerinden dolayı ölenlerdir. Geleceği karanlık görenler ruhu çıkmış bir ceset gibidir ve uyuyanlar yol alamazlar. Mehmet Akif, meyus olan ruhunu ve vicdanını bağlayandır, der. Ümitsizliklerin temel sebebi musibetlerdir. Geçici olarak çözümü olmayan olaylar gelecekte de devam eder kaygısıyla bizleri ümitsizliğe gark eder. Musibet kelimesinin derinine inelim. İsabet kökünden gelmektedir. Bu da bize gösteriyor ki her musibet şahsa özgüdür, kişiye özel yaratılmıştır. Öğrenmemiz ve deneyimlememiz gereken durumlar bu yolla sunulmuştur. Heyecanlanmak hissetmenin emaresidir. Geleceğe dair heyecanımız yoksa ümidi hissedemiyoruz demektir. Halbuki her insan bir ümittir ve yaşıyorsak muhakkak bir yol vardır. Ümitle şahlanan insanların yapabildikleri diğerlerine inanılması güç gelir. Bize dayatılan beşeri normları aşıp göğe bakınca gerçeği görebileceğizdir. Oğlunu ve gözlerini kaybetmesine rağmen Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser diyen Yakup As, ümidin ete kemiğe bürünmüş halidir. Bütün sıkıntılara rağmen ümit her daim gösterir kendini. En karanlık geceye doğan güneş gibi muhakkak ve gereklidir. Kıldan ince uçurumların başından çekip çıkaran da yine ümittir. Her nefes verişten sonra almak kadar lüzumlu ve katidir. Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir.